Evet, pekmezimizin kaynatma işlemi bitti. Yaklaşık üç saate yakın, iki buçuk saatten biraz daha fazlaca kaynattım. üç buçuk litrelik bir tencerem vardı. Neredeyse ağzına kadar doluydu. O tencereden toplamda yarım litrelik bile olmayan, yani yarım litrelik kavanozu bile doldurmayan bir pekmez elde ettim. Biraz kıvamı yoğun olmuş. Ee, dilerseniz bizim Konya'da pekmezler daha akışkan oluyor. Dilerseniz biraz daha az kaynatarak rengi dönmeye başladığında ocaktan indirip daha az akışkan bir pekmez elde edebilirsiniz. Benimki biraz yoğun oldu. Yoğun olmasının avantajı da daha uzun süre saklanabilir. Akışkan olduğu zaman biraz daha çabuk ekşime yapıyor. Herkese afiyet olsun. Ee, bu da apartman usulü pekmez oldu. Apartmanda pekmez yapılır mı? Evet, yapılıyormuş. Zor biraz ama yaptık.